Selamun aleyküm değerli arkadaşlarım, kıymetli Müslümanlar. Berat Kandiliniz mübarek olsun. Beni size din kültürü öğretmeniniz Ayşe Ünal gönderdi. Hepinizin mübarek Berat Kandilinizi kutluyor, hayırlara vesile olmasını diliyor. Bu gece ihya edeceğimiz Berat Kandilimizin ayrı bir önemi ve değeri vardır. Berat kelime olarak af anlamına gelir. İsminden de anlaşılacağı gibi Allah Celle Celaluhu'nun kullarını affetmek için bahane yarattığı, rahmetinin sağanak sağanak yağdığı, neredeyse affetmedik kulunu koymadığı çok ulvi, yüksek, değerli bir gecedir. Allah Celle Celaluhu o gece gökyüzü semasına yaklaşır ve şöyle nida eder. Yok mu benden af dileyen kulum günahlarını affedeyim? Yok mu benden bir dileği olan vereyim? Yok mu benden bir sıkıntıya müptela olup da kurtulmak isteyen kulum kurtarayım? Yok mu benden hayırlı istekleri olan vereyim diye seslenir. Ve bu sesleniş sabaha kadar devam eder. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah Celle Celaluhu bu gece o kadar çok kulunu affeder ki sayısı Beni Kelp kabilesinin sürüsünün koyunlarının tüyleri kadardır. Sevgili öğrenciler, değerli Müslümanlar, bu geceyi nasıl ihya edelim de Allah Celle Celaluhu'nun sonsuz rahmet ve hayırlarına nail olalım? Nasıl başlayalım? İlk önce anne ve babalarımızın ve yakınlarımızın kandillerini kutlayıp dualarını alalım.
Bu geceyi bir dönüş, bir temizlenme bilelim. Allah Celle Celaluhu'ne bolca dua edelim. Affımızı isteyelim. Farz namazlarımızı özellikle yerine getirelim. Allah Celle Celaluhu'nu zikredip tesbihatlar okuyalım. Ve bolca dua edelim. Bu geceler dua geceleridir. Allah Celle Celaluhu'nden affımızı isteyelim. İsteklerimizi ona arz edelim. Dünya ve ahiret hayırlarını ve mutluluklarını isteyelim. Sevgili öğrenciler, değerli Müslümanlar, tekrar Berat Kandilinizi kutlar, bu gecenin hayırlarına ermenizi, rahmetine nail olmanızı dilerim. Din kültürü öğretmeni Ayşe.